Öncelikle herkese merhaba. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere hepimizin beğendiği, merakla izlediği Hercai dizisinin başarılı ismi Akın Akınözü'nden yepyeni görüntüler sunacağım. Sosyal medya tarafından ilgi gören bu fotoları sizler için kanalımda paylaşıyorum. Umarım Akın Akınözü'nden gelen yeni paylaşımlarımı beğenirsiniz. Güzel arkadaşlar, şimdiden sizlere iyi seyirler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın ki yeni videolarımı izleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.